Ukrayna özellikle son bir haftadır yolsuzluk skandallarıyla çalkalanıyor ve neredeyse her gün Zelenski'nin yeni bir dosyası öne sürülüyor ve artık koltuğu garantili değil ama durun bir dakika. Tüm bu yolsuzluklar yeni değil, zaten birkaç yıldır sürekli gündeme getiriliyordu. Peki ne oldu da oldu birdenbire tüm bu dosyalar yeniden bir elden servis edilmeye başladı. Bugüne kadar bilakis Zelenski parlatılmaya ve bir kahraman gibi gösterilmeye devam ediyordu. Ve en ufak bir negatif haber yapan gazetecinin başına da savaş ortamında bir şeyler gelebiliyordu. Bunun yanıtı elbette belli. Zelenski'nin son kullanım tarihinin geçtiğine karar verildi ve onu iktidara taşıyanlar tarafından artık ipinin kesilmesi kararı alındı. Bunda Ukrayna'nın artık savaşta fiili olarak yenilmesinin, Rus ilerleyişinin durdurulamamasının ve Ukrayna'nın artık ABD ve Avrupa Birliği bütçesi için kocaman bir kara delik haline gelmesinin payı çok büyük. Bu videoda bu sürece nasıl gelindiğini, Rusya-Ukrayna savaşının son durumunu ve Zelenski'ye çok yakın tarihte nasıl bir sonun beklediğinin analizini birlikte yapacağız. Gördüğünüz gibi yine çok özel bir içerikte karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi sizlerden ricam abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız ve sembolik rakamlarla da olsa katıl butonuna tıklayarak beni desteklemeniz. Yapacağınız her etkileşim çok değerli. Yapan herkese sonsuz teşekkürler. Uzatmadan başlayalım. Ukrayna'da bir haftayı aşkın süredir devam eden ve kamuoyuna yansıyan yeni yolsuzluk iddiaları Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski yönetimini göreve geldiği günden bu yana karşılaştığı en büyük ve en ciddi siyasi krizle karşı karşıya bıraktı. Financial Times gazetesinin haberine göre Kiev'de lüks dairelere düzenlenen çok özel baskınlarda ele geçirilen altın kaplama klozetler, nakit para dolu çantalar ve üst düzey yetkililer arasındaki kara para aklama konuşmalarını içeren ses kayıtları çok doğal olarak halk arasında büyük bir öfke ve nefret patlamasının yükselmesinin önünü açtı. Özellikle ülke genelinde yaşanan büyük elektrik sıkıntıları, açlık problemi ve benzeri tüm sıkıntıların bu döneme denk gelmesi söz konusu nefreti daha da büyüttü. Soruşturma dosyalarında yer alan iddialara göre devletin üst kademelerindeki bazı isimler Rus füzelerine karşı elektrik altyapısını korumak amacıyla hayata geçirilen savunma amaçlı inşaat projeleri de dahil olmak üzere enerji sektöründeki çeşitli inşaat projelerinden rüşvetler ve diğer hediyeleri aldı.
Yeniden ortaya saçılan bu iddialar Ukrayna'nın nükleer enerji şirketi Energoatom çalışan tedarikçilerine sözleşme bedellerinin sıkı durun %10'u ila 15'i arasında büyük bir komisyon ödemeye zorlandıkları yönündeki iddialara dayanıyor. Rüşvetlerin bir bölümünün de söz konusu kritik altyapı koruma projelerinden sağlandığı ispatlandı. Tüm bu gelişmeler karşısında Zelenski ilk başta yavaş ve temkinli bir tavır sergilemekle eleştirilse de soruşturmanın detayları ortalığa saçıldıktan sonra geri adım atmak zorunda kaldı. Ukrayna Devlet Başkanı German Galushchenko ile Enerji Bakanı Svitlana Hrinchuk'un istifasını talep etti ve her iki isim de Ulusal Güvenlik Konseyi'nden çıkarıldı. Acaba bunlar fayda edecek mi? Ayrıca Zelenski'nin eski bir iş ortağı ve yakın arkadaşı olan Timur Mindich hakkında da yaptırım kararını aldı. Soruşturmada Mindich şemanın ortak organizatörü olmakla suçlanıyor dostlar. Bundan sonrası şokomelli. Ukrayna'nın Ulusal Yolsuzlukla Mücadele Bürosu yani NABU'ya göre Mindich'in ofisi üzerinden 100 milyon dolara aşkın yasa dışı fon aktı ve Indira Gandhi yapıldı. Mindich'in ise soruşturmanın başlamasından sadece saatler önce ülkeden kaçtığı bildirildi. Acaba kim haber verdi? Bu iddialar 15 aydır devam eden kapsamlı bir soruşturmanın parçası olarak ortalığa saçıldı. NABU ve Özel Yolsuzluk Savcılığı Ofisi yani SAPO tarafından bu hafta içerisinde 70'in üzerinde arama yapıldı ve 5 kişi gözaltına alındı. Bu devasa skandal Zelenski'yi siyasi olarak oldukça zor bir duruma soktu. Sanki daha öncesi pek kolaydı da neyse devam edelim. Konuyu takip edenler bilir, yaz ayları boyunca Zelenski ve ekibi bağımsız yolsuzlukla mücadele kurumlarını zayıflatmaya çalışmakla suçlanmış. Bu girişimler hem içerideki kamuoyunu hem de batılı destekçilerden gelen baskılar neticesinde birden durdurulmuştu. Sivil toplum temsilcileri yönetimin bu kurumlar üzerindeki uzun süredir devam eden baskısının çok kötü olduğuna karar verip bütün kararları iptal ettirdiler. Tüm bu iddiaları destekler nitelikte bir gelişme daha var. Temmuz ayında Ukrayna Güvenlik Servisi yani SBU, Energoatom'daki yolsuzluğu araştırdığı iddia edilen NABU dedektifi Ruslan Muhammed Sulov'u tutuklamıştı. Aktivistler bu tutuklamayı siyasi motivasyonlu olarak nitelendirip olay çıkartırken Muhammed Sulov'un halen tutuklu olduğu ve bu hafta içerisinde NABU'nun baş dedektifinin Muhammed Sulov'un tam da Energoatom içerisindeki yolsuzluğu araştırdığını doğruladığı belirtiyor. Hikaye çok derinleşiyor.
Yolsuzlukla mücadele alanında çalışan aktivistler mevcut krizin ancak Zelenski'nin NABU ve SAPO'nun yanında açık ve net bir şekilde durması halinde olumlu bir sonuca evrilebileceğini ifade ediyor ama bence bu imkansız. Skandalın Zelenski'nin yakın çevresine kadar uzanması şaşırmadık, durumun ciddiyetini daha da büyütüyor. NABU, Zelenski'nin dostlarından ve eski başbakan yardımcılarından Oleksiy Çernişov'un 1,2 milyon dolar ve 100 bin avro rüşvet aldığı iddiasıyla suçlandığını açıkladı. Çernişov ve Adalet Bakanı Galishchuko suçlamaları reddetti haliyle. Enerji Bakanı Hrinchuk'un ise doğrudan herhangi bir suçlamayla karşı karşıya olmadığı bildirildi. Ayrıca SAPO'daki bir savcı tarafından yapılan ve eski Savunma Bakanı Rüstem Umerov'un Mindih tarafından etkilenmiş olabileceğine dair iddialar da gündeme geldi. Yani biri diğerine rüşvet vermiş, o da istemem yan cebime koy demiş. Umerov haliyle bu iddiaları reddetti. Kendisi hakkında herhangi bir suçlama şimdilik bulunmuyor. Neyse devam edelim. Uluslararası arenada ise Avrupa Birliği'nden soruşturmaya büyük bir destek geldi. AB'nin Kiev Büyükelçisi Katarina Maternova yürütülen soruşturmayı ve hükümetin attığı adımları Ukrayna'nın bağımsız kurumlarının işlediğine dair güçlü bir sinyal olduğunu söyledi. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Mihailo Podolyak ise soruşturmanın ülkenin demokratik dönüşüm sürecindeki olgunluğunu gösterdiğini ifade etti. Kısaca Zelenski'yi satan satana. Ancak Ukrayna'da 2022'de başlayan savaş nedeniyle seçimlerin yapılamıyor olması siyasi dinamikleri çok önemli ölçüde etkiliyor. Bu durum hem muhalefet hem de sivil toplum kuruluşlarının Zelenski'ye yönelik eleştirilerinde daha temkinli davranmasının da önünü açıyor. Muhalefet partileri hükümetin yerini muhalefet temsilcilerinin de yer aldığı teknokrat bir birlik hükümetinin alması çağrısında bulunsa da Zelenski'nin doğrudan istifası şimdilik talep edilmedi. Siyasi analistler soruşturmanın daha da genişlemesi halinde Zelenski'nin konumunun giderek daha da zorlaşabileceğine dikkati çekiyor. Ukraynalı yatırım bankacısı ve yorumcusu Serhiy Fursa'nın da vurguladığı gibi savaş koşullarında hükümetin meşruiyetini yitirmesi, ülkenin bütünlüğü açısından telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurabilecek bir risk olarak değerlendiriliyor. Sanki Ukrayna'nın bugüne kadar yaşadıklarının telafisi çok kolay. Neyse devam edelim. Kısaca muhtemelen yakında meşruiyetini kaybedecek olan Zelenski'nin bugüne kadar aldığı tüm kararlar geçersiz olacak ve geriye yönelik korkunç bir suçlama süreci başlayacak.
Adım gibi eminim ki Zelenski bu süreç sonlanmadan önce İngiltere tarafından ülke dışına kaçırılacak ve de yaşantısının geri kalanını tek odalı bir evde bir İngiliz banliyö kasabasında ev hapsine benzeyen bir konumda pudra şekeriyle devam ettirecek. Ukrayna'nın durumu ise ortada. Donbas artık resmen Rusya'nın kontrolüne geçmiş durumda ve ülkenin altyapısı tamamen bitik. Ülke içinde de 20 milyon aşkın insan göç etti, 10 milyonun üzerinde insan, ülkenin geleceğini oluşturacak gençler ülkeden kaçtı ve gitti. Ayrıca savaş kayıpları gayri resmi rakamlarla 2 milyona yaklaşmış durumda. Kısaca Zelenski aldığı emir gereği Rus'u Rus'a kırdırdı. Ukrayna'yı fiili olarak yok etti ve Rusya'ya Batı'nın hayal ettiği oranda olmasa da büyük bir zarar vermeyi başardı. Gerçi hoş, o yaptırımlar artık Avrupa'nın da ekonomisinin canına okumuş durumda ama ok yaydan çıkmış vaziyette ve küresel efendiler Ukrayna'dan sonraki hedef olarak eski jokerleri Almanya'yı şimdiden seçmiş durumda ve hazırlıklar buna göre yapılmaya devam ediyor ama sizce bu plan başarılı olabilir mi? Benim analizlerime göre böyle bir ikinci cephe açılması Avrupa Birliği'ni çok karanlık bir döneme sokabilir. Elbette ben şu andaki veriler ışığında bunu oldukça güçlü bir ihtimal olarak görüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.